Evet, Saniyede yirmi dört Kare'den herkese merhabalar. Bugün e, özel bir konuğum var yine. Sevgili Türker Metin Onur'la beraberiz. Türker Metin Onur e, bizim genç beyin dediğimiz ve şu anda Dubai'de e, yaşamını sürdüren e, arkadaşımız. Kendisiyle Dubai, Dubai üzerine, dışarıda olmak üzerine e, verimli, eğlenceli bir sohbet yapmak istiyoruz. Hoş geldin sevgili Türker.
Hoş bulduk Cihan. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün bu çekim aynı zamanda Cumhuriyet Bayramı, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Cumhuriyet Bayramı gününe denk geldi. Kendisi de bugünümüzü onurlandırdı. Şahane bir tişörtle karşımızda Dubai'de e, Cumhuriyet aşığı bir Trabzonlu olarak. E, dolayısıyla yeniden yeniden hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Cumhuriyet Bayramımız hepimiz için kutlu olsun. Bugün belki de bu yayını rahatça yapabilmemizin nedeni bile e, Atatürk ve silah arkadaşlarının Cumhuriyeti ilan edip Türk milletine armağan etmesidir. Eğer Cumhuriyet olmasaydı baskıcı rejimler altında bu görüşmeyi yapamıyor olabilirdik.
Kesinlikle öyle.
Bilmek.
Şu anda neredesin en başta? Dubai'de arkada binalar görüyorum. Tuhaf, güzel, enteresan bir yerdesin herhalde.
Şöyle, burası Jumeirah Lakes Towers denilen bir alan. E, bu alan Dubai'de bulunan serbest bölge, Free Zone'un merkezi. Bu bölgede hem yaşam alanları hem de iş alanları mevcut. E, ben de hem bu bölgede yaşıyor ve çalışıyorum. Şu anda da Almas Tower diye e, D N C C dediğimiz e, Dubai Free Zone'un merkez binasında bir balkondayım.
Bu bölge Jumeirah Lakes Towers bölgesi. Bu bölge eskiden dört gölden oluşuyormuş. Daha sonra bir gölü park yapmışlar doldurarak. Şu anda üç tane göl var. Ee, biz ikinci göldeyiz. Bu gölün özelliği hemen D M C C'nin merkezi olan Almaz Tower ve yanında Platinum, Gold ve Gümüş Tower'ların bulunduğu bir bölge. Bu bölgede binalar genellikle kırk kat ve üzeri. Bu bölgenin bir diğer özelliği free zone, yani serbest bölge olarak geçmesi ama bizim anladığımız serbest bölge özelliğinin dışında bir bölge. Nasıl bizim anladığımızın dışında? Biz genelde serbest bölgeleri böyle kimlikle girilen, herkesin her şeyi yapamayacağı bölgeler olarak biliriz. Ama burası insanların hem yaşadığı hem, hem de çalıştığı bir bölge. Ve bu bölgeye giriş çıkış herhangi bir denetime tabi değil. Serbest bölge özelliği taşıyan iş yerlerinin olmasından dolayı burası free zone olarak anılmakta. Göl çevresi genellikle bisiklet ve yürüyüş yollarından oluşmakta. Ayrıca birçok restoran, her yöreye ait restoran hatta bulabilirsiniz. Daha önce burada bir Türk restorantı da vardı ama o kapandı. Genelde bu bölgede uzak doğu mutfağı hakim konumda şu anda. Göl etrafında oturabileceğiniz banklar da mevcut. Keyifli bir yaşam alanı aslında.
Dubai nerededir abi? Nerede? Dubai dünyanın neresinde? Bizim neremizde?
Dubai'ye ben şöyle bakıyorum. Direkt Trabzon'dan aşağıya dümdüz gidersen Dubai'ye ulaşıyorsun. Hiç sağa sola sapmana gerek yok. Tabii giderken evet, dümdüz.
Dümdük.
Tabii giderken epey bir yol kat etmen gerekiyor. Epey bir ülke geçmen gerekiyor. Dubai, Arap Yarımadası'nın e, Basra Körfezi diliminde kalan Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir emirliği. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yedi farklı emirlik bulunuyor. Dubai'de bunların en büyük ikinci emirliği. En büyük emirlik Abu Dhabi Emirliği. Zaten buradaki sistem öyle bir işliyor ki yedi emirlik bir arada, hepsinin de görevleri var. Abu Dhabi Emirliği bizim Cumhurbaşkanlığı statüsüne sahip emirlik. Dubai Emirliği de atıyorum Başbakanlık statüsüne sahip emirlik gibi düşünebiliriz. Tabii sistem çok farklı. Böyle örneklendirmek ne kadar doğru bilmiyorum ama e, kendi içlerinde eyalet yasaları gibi yasaları da var.
E, farklı hükümler verilebiliyor bulunan yerlerde. Bir de her emirliğin farklı kuralları var. Yani Dubai emirliğinde biraz daha özgür ve rahatken e, farklı bir emirlikte daha böyle e, kapalı bir yaşam sürebilirsiniz. E, bu bulunduğunuz yerdeki tamamen e, heterojen yapıyla alakalı. E, niye heterojen diyorum? Bu bölgede özellikle Dubai'de yüzde seksen oranında expat yaşıyor. Yani yurt dışından buraya çalışmak için gelmiş e, benim gibi insanlar yaşıyor. Onun dışında yerlisi çok az. Gün içerisinde yerlileri görmek neredeyse imkansız.
Bu bölge Jumeirah Beach Resort denilen bölge. E, turistlerin yoğun olarak geldiği bir bölge. E, plajların bulunduğu, güzel restoranların bulunduğu bir bölge. Her türlü aktiviteyi bu bölgede yapabiliyorsunuz. Karşıda da gördüğünüz e, bizim dönme dolap dediğimiz Dubai'lilerinin ise e, London'a, Londra'nın gözüne benzettiği e, büyük bir yapı. Her şeyin en büyüğünü yapma iddiasında olduklarından dolayı bu gördüğünüz yapı da dünyanın en büyüğüymüş. Tabii doğruluğunu açıkçası bilmiyorum. Gördüğünüz gibi mevsim ne olursa olsun insanlar denize girmeye devam ediyor.
Emirat denilen yerli halk kendilerini biraz daha üst segmentte tutuyorlar. Bundan dolayı halkın arasına çok karışmıyorlar, öyle diyeyim. Olayı öyle bağlayalım.
Peki bu yani mesela ben çocukluk, ilk gençlik yıllarımda böyle Dubai'yi çok fazla bilmezdik, çok fazla adını duymazdık açıkçası ama herhalde son on yılda Dubai büyük bir gelişim yaşadı. Yani her yerde Dubai'yi duymaya başladık. Herhalde çok sonralardan ve hızlı bir şekilde gelişen bir emirlik ya da bir şehir Dubai. Yanılıyor muyum? Yani ve bunun sebebi ne?
Yanılmıyorsun. Kesinlikle böyle. Yani hadi son yirmi yıla vuralım. yirmi yıl öncesinden başlayan bir gelişim var. Ve bu gelişimle beraber Dubai bugün e, bu bölgenin, özellikle Orta Doğu bölgesinin şeyi olmuş vaziyette. E, merkezi.
Nasıl ifade edeyim? Bütün büyük firmaların, bütün büyük şirketlerin e, Orta Doğu merkezleri artık Dubai'de yer alıyor. E, bunun da en büyük nedeni buradaki işte vergi olmaması firmalar için büyük bir avantaj. İşte e, vergi dışında ticaret alanlarının geniş olması, yasalarla sizin korunmanız, bunların hepsi Dubai'nin cazibe merkezi olmasına sebebiyet vermiş ve firmaların yavaş yavaş Dubai'ye göç etmesiyle beraber e, çok büyük de bir çalışan göçü başlamış Dubai'ye. Bununla beraber adamlar akıllı yatırımlar yapmışlar. E, mesela burada Şeyh Zayid diye bir e, otoban var. yedi gidiş yedi geliş şeklinde. E, niye? Adamlar zaten son yıllarda ülkeyi şekillendirdiği için planlamayı da güzel yapıp şekillendirmişler. Ha bazen e, isyan edebiliyorum. Niye? Bizim Türkiye'de ana yoldan kaçıp ara sokaklardan her yere gidebilirsin. Burada öyle bir şansın yok. Ana arterler dışında ya ben şu ara sokağa gireyim şuradan çıkarım diyebileceğin hiçbir şey yok. Mecbursun e, ana yollardan gitmeye. Ayrıca burada e, yürüyerek de bir yerden bir yere ulaşmak çok kolay değil. Zaten alanlar e, birbirinden nasıl söyleyeyim, getto tarzı demek istemiyorum da zon zon bölünmüş. E, yani benim bulunduğum bölgeden farklı bir bölgeye gitmek istiyorsam ya araba kullanacağım ya metro kullanacağım. Bir vasıta kullanma zorunluluğum var. Yürüyerek gitme şansım yok.
Bu gördüğünüz metro istasyonu. Dubai'de e, otobanın karşısına geçmek istiyorsanız yürüme olarak e, bu istasyonu kullanmak zorundasınız. Şeyh Zayid otobanı boyunca e, devam ediyor bu metro istasyonları ve hangi bölgede karşıya geçecekseniz tek kullanabileceğiniz yer bu istasyonlar. Şu an metronun içerisindeyiz. Bu gördüğümüzde Şeyh Zayid otobanı. Bu Şeyh Zayid otobanı işte Dubai emirliklerini birbirine bağlayan otoban olarak geçmekte.
Bir yerde yol beni engelliyor. E, sistemi ona göre kurgulamışlar. Tüketime aslında biraz e, destek veriyorlar. İnsanlar tüketsin istiyorlar. Çünkü vergi olmayan bir yerde en büyük şey e, Bu arada arada sinek konuyor kulağıma da elim ondan böyle. Vergi olmayan yerde en büyük e, gelir kaynağı insanların tüketimiyle ortaya çıkıyor. Burası da onu teşvik eden bir yapı içerisinde çok fazla tüketmen için her türlü imkanı sana sunuyor. Ee, ben mesela indirim döneminin gerçekten indirim dönemi olduğunu burada gördüm. Ee, indirimden bahsediyordum. İndirim şu, e, gerçekten bu bölgede e, ben ilk defa hayatımda indirimin anlamına yakışır, e, T D K'daki anlamıyla birebir örtüşen bir şey olduğunu gördüm. Niye? Herhangi bir indirim döneminde dünyadaki herhangi bir ürünü çok uygun fiyata, yarı fiyatına ya da yüzde yetmiş indirimle burada almanız mümkün. Bunu elektronik eşyalardan tutun, giyim kuşama kadar her şey dahil. Yani bir tek araba falan segmente indirime girmiyor ama o konuda da şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya ilk geldiğim zaman bir araba fiyatlarına bakayım, hani nedir ne değildir diye. İnanılmaz fiyatlarla karşılaştım. Niye inanılmaz fiyatlar? Ömrü hayatımda ben e, Türkiye'de görmemiştim bu fiyatları. Çünkü biz ne yazık ki Türkiye'de bir arabayı alırken üzerine çok fazla da vergi ödemek zorunda kalıyoruz. E, burada ise vergi olmamasından kaynaklı istediğiniz segmentte bir arabaya ulaşabiliyorsunuz. Hatta ben e, bir spor araba baktım, ismini vermeyeyim. Bu spor arabanın buradaki fiyatı bugün e, yaklaşık doksan bin birim. Niye birim diyorum? Yani Türkiye'de de e, doksan bin liraya alabileceğiniz bir araba olduğunu düşünün diye, vergi olmasaydı. Burada doksan bin birim ve bu doksan bin birim arabayı ben alabilirim, benim alım gücüm buna elverişli ama e, asgari ücretle çalışan bir insan bile iki yıllık bir süreçte veya üç yıllık bir süreçte işte araba mortgage'ı dediğimiz araba kredisiyle beraber o arabayı alabilir. Bunun önünde hiçbir engel yok. Tamamen e, olay insanların yararına sosyal bir yaşam kurmakla alakalı. Sosyal bir yaşam kurulmuş. Ha, her şey güllük gülistanlık mı? Hayır.
Burada ne yazık ki e, bazı şeyleri söylerken imtina ediyorum. Acaba sorun olur mu diye düşünüyorum çünkü. E, şöyle bir şey halen var. E, kast sistemi diyebiliriz buna. Niye kast sistemi? Yani insanları gerçekten sınıflandırmışlar. İşte e, Emirati, ondan sonra Avrupalılar geliyor. Daha sonra da işte e, bölgesine göre insanları belirli kategorilere sokmuş vaziyetteler. Bu kategorilere göre insanların aslında e, yaşam tarzları belirleniyor. Niye yaşam tarzları belirleniyor? Belirli bir kategorideki insan belirli bir e, mertebeye erişemiyor, öyle söyleyeyim. Yani bir şirketin e, C E O'su olamıyor. Bunun önünde ne yazık ki engeller var. Ama bir Avrupalıysanız, Avrupa'dan geldiyseniz e, daha az engelle karşılaşıyorsunuz. Öyle ifade edeyim bu noktayı. Genel itibariyle e, özgür bir ülke. Nasıl özgür bir ülke? Yani burada e, dışarıda içebiliyorsunuz da. Evinizde de içebiliyorsunuz. Ama içkiyi gidip her yerde bulamıyorsunuz mesela. Yani bizdeki tekel mantığı ya da e, marketten gidip alma gibi bir şey yok. Onun için özel alanlar yapmışlar. Oralardan tedarik edebiliyorsunuz. E, İslam devleti olarak geçen bir ülkede bu özgürlüğün tanınmasının en büyük nedeni de nüfusun yüzde sekseninin ekspat olması. Bu çok önemli bir şey. Şunu diyebilirler ki hayır, dinimize göre bu kesinlikle yasak. Ondan dolayı e, biz içmiyorsak arkadaş kimse içemez. E, bunu kesinlikle kabul etmiyoruz deyip yasaklayabilirlerdi. Ama bu yasak yoluna gitmeyip özgürlükçü bir tutum sergilemişler ve bu ve benzeri şeyleri <clears throat> serbest bırakmışlar. Bu da tabii beraberinde şunu getiriyor. E, insanlar buraya gelirken acaba yaşam standartlarım değişir mi, e, bazı şeylerden feragat etmek zorunda kalır mıyım düşüncesini bir kenara bırakıyorlar buraya geldikleri zaman. Ben de ilk gelirken e, şüphelerim vardı. Yani ne kadar bloglarda okusak da e, yine de insan bazı şeyleri kendi yaşamadan anlayamıyor. Kendi gözüyle görmek istiyor. E, buraya ben de ilk geldiğim zaman ya nasıl olacak, neyi nasıl yapacağım diye endişelerim vardı. Ama e, bir yılı devirdim. yirmi dört Ekim'de bir yıl oldu buraya yerleşeli. Bu bir yıllık süreç benim öğrenme süre, sürecimdi. Ve e, şunu gördüm. Çok endişe etmeme gerektiren bir durum yok. İstediğim her şeye burada ulaşabiliyorum. İstediğim şeyleri istediğim gibi yapabiliyorum.
Yani bu da benim için gerçekten önemli bir şey. E, hayat standardını değiştirmeden, bir şeylerden feragat etmeden yaşamak her insan için önemli. Niye yaşıyoruz ki zaten dünyada?
Değil mi?
Hani baktığımız zaman. E, ben reenkarnasyona inanmıyorum. Dünyaya bir kez geliyoruz. E, bir kez geliyorsak e, bence güzel yaşamalıyız. Hani yaşam standartlarımızı buna göre belirlemeliyiz. Ha şunu da söyleyeyim. Farklı bir konu. Biraz eleştiri olacak ama ben e, Türkiye'nin şu anki durumuna üzülüyorum. Neden üzülüyorum? E, ya baktığımız zaman gençlerimiz özellikle şu an gerçekten dünyayı gezebilmeleri gerekirken e, ülkemizin ekonomik sıkıntıları nedeniyle bunu gerçekleştiremiyor çoğu genç. Ama şunu görüyorum burada çalıştığım insanlarda, ya biz gerçekten millet olarak çok zekiyiz ve e, birçok işi de gerçekten pratik zekamızla çözebiliyoruz. Burada insanlar modamot. Bir şey istediğiniz zaman kendi karar vermiyor. Hep bir üstüne sorayım diyor. Ya bizim bir saatte çözdüğümüz iş e, Türkiye'deyken burada günlerce sürebiliyor. Şunu söylüyorum, yani neden hani e, bizim gençlerimiz bu noktalarda değil de yani böyle iş bilmez, sorumluluktan kaçan insanlar bu noktalarda. E, bunu bile insan sorguluyor.